200 lira, 250 lira abi.
Selam, selamun aleyküm.
Aleykümselam. Buyur.
Emekli misin?
Evet.
Kaç kilo peynir alıyor bir emekli maaşın?
Vallahi ne bileyim, bir alışveriş yapmadım ki biliyorum.
10 kilo alır mı?
Alamaz.
Alamaz değil mi? Sen değil. Maaşın 10 kilo peynir alır mı?
Ha, maaşım alır.
250 lira var mı? Bir soralım mı?
Sor.
Peynirin kilosu kaç lira dayı? Üstad. Yani en ucuzu kaç lira?
Minimum en ucuz peynirimiz bizde abi 150 lira.
150 lira.
Evet.
Ortalama yenebilecek ürün?
250.
Demek ki 10 kilo fazla anca.
10 kilo alır.
Yok, fazla alır canım, neyine onu. Fazla alır. 30 kilo alır.
Öyle mi?
Değil mi? Kolay gelsin. Nerelisin?
Ben Bayburt'ta Mutlu köyünden.
Aa, hoş geldiniz.
Sen?
Gümüşhane.
Gümüşhane. Olsun.
He, bu da kanalda yayınlanacak.
Kanal da.
He,
Torunum da Kanal D'de çalışır.
evet.
Murat Kan Kalazur.
Evet. Tanıyorum. Oldu, kolay gelsin.
Hadi güle güle.
Sağ olun.